Herkese merhaba. Bugünkü videomda kişisel markalaşma üzerine konuşacağız. Ben kişisel markalaşma konusunu, daha doğrusu bir marka yaratma konusunu çok seviyorum. Bu video içerisinde de sıfırdan nasıl etkileyici bir kişisel marka oluşturabiliriz, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, biraz size bunlardan bahsedeceğim. Eğer konu ilginizi çektiyse gelin devamına bakalım. Kişisel marka, insanların sizin hakkınızda söyledikleri ya da düşündükleri şeyle alakalıdır. Yani siz odadan çıktıktan sonra arkanızdan konuşulan her şey sizin kişisel markanızla ilgilidir. Peki bu imajı, bu söylenilenleri, hakkınızda düşünülenleri ya da zihinlerde var olan şeyleri sizinle ilgili kontrol edebileceğinizi biliyor muydunuz? Kişisel bir marka yaratmanın öneminin farkında mıydınız? Kişisel markanın ne olduğunu çok çok kısa bir örnekle hemen sizin zihninizde konumlandıracağım, anlatacağım. Şimdi şöyle düşünün, bir arkadaşınız bir arkadaşına sizi anlatıyor. Diyor ki örneğin işte Selin çok titiz, işini çok eksiksiz yapmaya çalışan, çok iyi bir pazarlamacı. Bu işte direkt kişisel markalama oluyor arkadaşlar. Ben bunu yaptığım hareketlerle oluşturmuş oluyorum. Ben bu imajı aldığım aksiyonlarla, verdiğim mesajlarla, hedef kitleme doğru şekilde ulaşarak iyi bir pazarlamacı olduğumu zihinlerde oturtuyorum. Ve insanlara başka birine beni anlatırken sunduğu bir şey veriyorum onların eline. Bu benim kişisel markalaşmam oluyor. Bilmem anlatabildim mi? Peki kişisel markalaşma bizim için neden önemli? Birincisi, bizim hayatta bir sürü rakibimiz var. İster profesyonel hayatta olsun, ister romantik hayatta da olsun bu arada. Bir sürü bir sürü rakibimiz var arkadaşlar. Bizim bu rakiplerimizden sıyrılmamız için, doğru mesajı veren, sivrilen taraf olabilmemiz için kişisel markamızı iyi konumlandırabilmiş ve kendi ellerimizle inşa edebilmiş olmamız gerekiyor. İkincisi, iş fırsatlarında kişisel markamızı iyi bir şekilde oturtursak, iş aradığımız zaman direkt olarak bizim profilimiz ön planda sivriliyor ve bir adım öne geçmiş oluyoruz. Üçüncüsü ise insanların zihninde bir konuda uzman olarak konumlanmış oluyoruz. Bu benim en sevdiğim konu. Ben uzmanlaşmanın çok kıymetli bir şey olduğunu düşünüyorum. Bir konuda uzmanlaşabilmek, o konuyla özdeşleşebilmek, o konuyla ön plana çıkabilmenin çok kıymetli bir şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden kişisel markalaşmanın, kişisel markamızı ellerimizle inşa edebilmenin çok kıymetli ve çok değerli bir şey olduğunu düşünüyorum. Size bu noktada öncelikli bir soru sormak istiyorum. Her şeye bu temelle başlayacağız. Bu sorunun temeliyle başlayacağız. İnsanlar sizi nasıl görür ve nasıl tanır? Aslında bu sorunun cevabı neyse bizim kişisel markamızın temeli de bunun üzerine inşa olacak. Şimdi bu soru üzerine biraz düşündüysek ve cevabımızı bir yere not ettiysek bunun üzerine temellendirmeye başlayalım, bazı şeyleri inşa etmeye başlayalım. Kişisel markamızı oluştururken ilk dikkat edeceğimiz ve ilk çözmemiz gereken konu aslında şu.
Sen kimsin? Sen kimsin sorusuna nasıl cevap bulabiliyorsak kişisel markamızı oluştururken ilk yapabileceğimiz, ilk atabileceğimiz adım bu oluyor. Yani burada sen kimsin konu başlığının altında araştırmamız gereken alt başlıklar şunlar. Benim değerlerim nelerdir? Ben belirli tepkilere, belirli olaylara nasıl bir karşılık veririm? Beni ifade eden sıfatlar nelerdir? Mesela öncelikle bunları sıralandırarak, kendinizi tanımlayarak kişisel marka oluşumuna başlayabilirsiniz. Burada dikkat edilecek bir diğer alt başlık ise sizin uzmanlığınızın ne olduğu. Bir kere herkesin bir uzmanlık alanı vardır arkadaşlar. Benim bir uzmanlık alanım yok diye düşünüyorsanız henüz o alana ulaşamamışsınız demektir zaten. Ben iletişim konusunda uzmanlaşmış bir insanım. Bunun üzerine hayatım boyunca ben hep iletişim konusunda uzmanlaşmak istedim. Bunun için bir üniversite okudum. Bunun için bir yüksek lisans yaptım ve uzmanlığımı resmi olarak da iletişim konusu üzerine aldım. Yani ben açık yürekle diyebiliyorum ki ben iletişim konusunda uzmanım. Ben markalaşma konusunda uzmanım. Ben pazarlama iletişimi konusunda uzmanım. O yüzden ben uzmanlığımı biliyorum ve hayatımı ve kişisel markamı da tamamen bu uzmanlaştığım alan ve değerlerimle birlikte çerçevelemeye başlıyorum. Bu konudaki ikinci adımımız ise hedef kitlemizi belirlemek. Biraz bir markaymışsınız gibi konuştuğumun farkına varmışsınızdır diye düşünüyorum. Çevremizde şimdi reklam yapmamak için çok marka vermemeye çalışarak konuşacağım ama çevremizde birçok markaya, pazarlama anlamında birçok markaya, birçok materyale maruz kalıyoruz. Bunların her biri markalaşmış şeyler. Her birimizin zihninde markalaşmış birer araç, birer eşya var. Bir ıslak mendil bile markalaşmış olarak zihnimizde yer edinebiliyor. Bir tuvalet kağıdı bile markalaşmış olarak zihnimizde yer edinebiliyor. Tükettiğiniz bir çikolata bile zihnimizde markalaşmış olarak yer edinebiliyor. Bunlar tabii ki ticari markalar. Bu ayrı bir konu. Ticari markalaşmayla kişisel markalaşma bambaşka konular. O yüzden bunları da ikiye ayırmamız gerekiyor. Ticari markalar nasıl yer edinebiliyorsa bir noktada bir hedef kitlenin zihninde, siz de bir kişisel marka olarak kendi kurduğunuz hedef kitlede, kendi belirlediğiniz hedef kitlede bir marka olarak zihinlerde yer edinebilirsiniz. Bunu yapabiliyorsanız eğer zaten hem kariyerinizi hem kişisel hayatınızı çok iyi bir şekilde inşa edebiliyor olacaksınız. Bu noktada benim bahsedeceğim bir şey de kendinizi tanımlayabilmek için ve hedef kitlenizi de doğru konumlandırabilmek için tabii ki SWOT analizi yapmak. SWOT analizi dediğimiz şey arkadaşlar genelde markalaşma üzerine yapılır. Pazarlamada da sıkça kullanılan bir tekniktir. Biz iletişimde de çok fazla kullanıyoruz. Örneğin bir proje yapacaksak bile, halkla ilişkiler projesi yapacaksak ya da bir pazarlama faaliyetinde yeni bir ürün çıkartıp bunu konumlandırmaya çalışacaksak SWOT analizi mutlaka yapacağımız ilk adımlardan bir tanesi olur. SWOT analizini çok detaylı anlatmayacağım. Zaten eminim ki YouTube'da SWOT analizini anlatan bir sürü detaylı video vardır.
Onlara ulaşabilirsiniz. Ben çok kısaca SWOT'un açılımından bahsedeyim. SWOT dediğimiz tabii ki İngilizce başlıklarıyla, İngilizce adıyla SWOT olarak yazılıyor ama Türkçe'de şöyle geçer. Güçlü yönler, zayıf yönler, fırsatlar ve tehditler olarak geçer SWOT analizimiz. Bizim güçlü yönler, zayıf yönler dediğimiz şeyler aslında kendi içimizde, bizden kaynaklı olanlar. Fırsatlar ve tehditler dediğimiz şey de bir marka için dıştan gelen etkiler diyebiliriz. Mesela burada güçlü yönlerimize bir örnek yazmamız gerekiyor. Ben düşünüyorum mesela benim güçlü yönüm nedir? Uzmanlığımdan bahsedecek olsak iletişim konusunda uzman olabildiğimi söyleyebiliyorum. Bu benim güçlü bir yönüm. İletişim konusunda çok iyiyimdir diyorum. Fırsatlar dediğimiz şeyde fırsatlarımız neler olabilir? YouTube açısından konuşalım mesela. İletişimim iyi olduğu için ve daha önce bir diksiyon spikerlik eğitimi aldığım için YouTube'da daha kolay içerikler üretebilirim diyebiliriz. Zayıf yönlerim neler olabilir mesela benim kendi içimden kaynaklanan? İşte mükemmelliyetçiliğim ve bir işi tam yapma isteğimle biraz yavaş hareket etmem, daha atıl kalmam olabilir. Buradaki tehdidim de ne olabilir mesela? Ürettiğim içerikle ilgili. İçerik üreten çoksa, tüketim yapan azsa, yani o videoyu izleyen kitle sayısı azsa bu da benim için bir tehdit oluşturuyor. Benim kendi YouTube markamı kurabilmem için ve YouTube gelişimim için. Böyle düşünelim. Bu sebeple SWOT analiziyle yola çıkmak, kendi kişisel markamızı kurarken de SWOT analizini kullanmak çok çok önemli. Lütfen, ben burada çok detay vermedim ama merak ederseniz YouTube'da ve ya da makale olarak Google'da çok fazla içerik var bununla alakalı. Lütfen inceleyin. Hedef kitlemizi belirlerken aslında kendimize soracağımız bir diğer soru da kimin dikkatini çekmek istiyoruz? Biz kimin dikkatini çekmek istiyoruz? Yaptığımız işlerle kimler bizimle ilgilensin, kim bizim adımızı duysun, kim bizim adımızı bilsin? Bunu belirlediğimizde aslında hedef kitlemizi de doğru noktaya oturtabileceğiz. Hangi insanlar bizden belirlediğimiz şekilde bahsederse, yani bizim çizdiğimiz çerçeve dahilinde bahsederse mutlu oluruz. Bunları düşünerek bir hedef kitle belirlemesi yapmalıyız. Kişisel markanızı konumlandırırken dikkat etmeniz gereken bir diğer konu da sadece tüketici olmamak. Son zamanlarda çok fazla tüketiyoruz. Çok fazla tüketiyoruz. Bu yeni dünya düzeninde zaten böyle sürekli tüketici bir kitle yaratmaya yönelik yapılan her şeyler, bize sunulan her şey bizim tüketmemize yönelik. Çok çabuk tüketiyoruz ama ne yazık ki üretim çok az. Üretici değiliz, tüketiciyiz. Bu beni çok rahatsız eden bir konu. O yüzden ben de YouTube'da çok uzun süre ara vermiştim. Çok sıklıkla YouTube'u tüketiyorum. YouTube'da çok fazla içerik tüketiyorum, izliyorum. Ama YouTube'da içerik üretmeyi bırakmıştım mesela. Bu beni bir noktadan sonra gerçekten rahatsız etmeye başladı. Çünkü benim burada bir kitlem vardı. Benim burada beni izleyen, benden fayda sağlayan, benimle sohbet eden, benimle konuşan çok dinamik ve çok tatlı bir hedef kitlem vardı, abone kitlem vardı. Ama ben onları sanki yalnız bıraktım gibi hissettim uzun süre ve sürekli tüketime verdim kendimi.
Bu beni bir noktada rahatsız etti ve ben artık üretmeliyim dedim. Bu sebeple her birimizin, yani kişisel marka ister oluşturun, oluşturmayın, bunu yapmak için çabalayın, çabalamayın, tüketici değil üretici olması gereken bir noktadayız. Bilgi üretmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bilgi üretip bu bilgiyi daha fazla insanlarla paylaşmamız ve yaymamız gerektiğini düşünüyorum. Mesela ben şu an böyle bir video çekiyorum. Kişisel markalaşmayı sizlere aktarıyorum. Belki birçoğunuz kişisel markanın ne olduğunu yeni duydunuz. Onun üzerine ilk defa böyle bir video izliyorsunuz. Bu beni çok mutlu eder mesela. Size bu video içerisinde bir fayda sağlayabiliyorsam, güzel bir bilgi verebiliyorsam, sizi bu konu adına bir adım atmaya zorlayabiliyorsa bu video beni çok çok mutlu eder. Çünkü isterim ki herkesin bir kişisel markası olsun. İsterim ki herkes bir marka gibi davranabilsin. Mesela Selin Türkoğlu Ortak dendiği zaman bu bir marka gibi olsun. İşte Selin Türkoğlu Ortak dendiği zaman insanların zihninde canlanan o üç sıfat benim istediğim gibi olsun, benim istediğim şekilde canlansın. Bu beni çok mutlu eder. Kişisel markamızı oluştururken dikkat edeceğimiz bir noktada tutarlı olmak. Biz normalde iletişim uzmanları olarak ticari markalaşmada da bir markanın tutarlı olmasına çok fazla dikkat ederiz. O markanın verdiği mesajlarda, işte sosyal medyada verdiği mesajda da, billboardlardaki reklamlarda verdiği mesajlarda da, televizyon reklamlarında da verdiği mesajın o kampanyaya uygun ve tutarlı olması gerektiğini düşünürüz ve markanın o oluşturduğumuz kimlik dilinden uzaklaşmaması gerektiğini düşünürüz. Kişisel markalaşmada da aynı şeyi söyleyeceğim. Aynı ticari markalar gibi bir tutarlılığınız olması gerekiyor. Yani bir gün A derken bir gün B dememeniz gerekiyor. Bir konuyu savunurken yarın o konudan vazgeçmemeniz gerekiyor. İnsanlar sizi bir konuyu savunurken görüyorsa, o konu hakkında hareket ettiğinizi, aksiyon aldığınızı görüyorsa ve bunun için sizi takip ediyorsa, 10 gün geçtikten sonra, 20 gün geçtikten sonra o konuyu bırakıp onun peşinden gitmediğiniz zaman insanlar size güvensizlik duyacaktır ve o kafanızda, insanların kafasında oluşturmak istediğiniz o imajı, vermek istediğiniz sıfatı, o izlenimi tamamen yıkmış olacaksınız. Bu sebeple yaptığımız her şeyde, kişisel markamızı oluştururken, yaptığımız her şeyde, söylediğimiz her şeyde, attığımız her adımda tutarlı olmamız gerektiğini lütfen unutmayın. Son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Kişisel markalaşmada başarılı olduğumuzu nasıl anlarız? Kişisel markalaşmada başarılı olduğumuzu şu şekilde anlayabiliriz. İnsanlar size uzmanı olduğunuz bir konuyla ilgili ilk olarak gelip fikrinizi soruyorsa, size inanıyorsa bu konuyla ilgili, size güveniyorsa, sizin yol göstericiliğinizle ilgili işaretler almak istiyorsa, size sorular soruyorsa mesela, siz kişisel markalaşmanızı doğru yapıyorsunuz ya da doğru bir yoldasınız diyebiliriz. Unutmayın, sizin kurguladığınız ve inşa ettiğiniz bu kişisel markanız, siz hiçbir şey söylemeseniz, ağzınızı açmasanız ya da herhangi bir harekette bulunmasanız dahi size dair bir şeyler anlatıyor ve sizi bir figür gibi temsil ediyor. O yüzden kişisel markanızı nasıl inşa ederseniz siz de insanların zihninde o şekilde konumlanacaksınız.
Bence bu çok çok önemli ve değerli bir konu. İnsanın kendi markasını kendinin inşa edebilmesi ve kendi yolculuğunu kendinin çizebilmesi çok önemli. İnsanların zihninde nasıl yer edinebileceğimizi bizim de belirleyebilmemiz, kendi ellerimizle belirleyebilmemizin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Umarım bu video size fayda sağlamıştır. Umarım bu videodan bir ilham alabilmişsinizdir ve kişisel markanızı oluşturmak için minik de bir adım olsa atarsınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.